Merhaba arkadaşlar. Hata yapmaktan kaçınıyor musunuz? Hata yapmaktan korkmak hepimizin yaşadığı bir durum. Ama aslında hatalar öğrenmenin ve gelişmenin en önemli yollarından biridir. Bu videoda hata yapmanın önemini, hatalardan nasıl ders çıkarabileceğimizi ve hata yapmayı nasıl normalleştirebileceğimizi konuşacağız. Haydi başlayalım. Hatalar hayatımızdaki en büyük öğretmenlerdir. Büyük başarıların arkasında birçok hata ve başarısızlık vardır. Bir şeyleri yanlış yapmadan doğruyu bulmak çok zordur. Hatalar bize neyi yapmamamız gerektiğini gösterir ve bu sayede doğruyu bulmamıza yardımcı olur. Örneğin, Thomas Edison ampulü icat etmeden önce binlerce kez başarısız oldu. Ama her seferinde bir adım daha ileri gitti ve sonunda başardı. Yani hatalar aslında başarıya giden yolda atılan adımlardır. Peki, hata yapmaktan neden bu kadar korkuyoruz? Genelde hata yapmanın kötü bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında bu tamamen yanlış bir düşünce. Hatalar, gelişimimizin ve olgunlaşmamızın bir parçasıdır. Başarısız olmaktan korkmak yerine hata yapmayı kabul etmeli ve bunu bir fırsat olarak görmeliyiz. Özellikle iş hayatında hata yapmaktan korkmak, yeni fikirler geliştirmemizi ve risk almamızı engeller. Halbuki yenilikçi ve yaratıcı olmanın yolu hata yapmayı göze alabilmekten geçer. Hatalarımızdan ders çıkarmak, başarının anahtarıdır. Bir hata yaptığınızda kendinize şu soruları sorun. Bu hatadan ne öğrendim? Bu durumu bir daha yaşarsam neyi farklı yaparım? Bu sorular hatalarınızı analiz etmenizi ve onlardan ders çıkarmanızı sağlar. Örneğin bir iş projesinde başarısız olduysanız, projenin hangi aşamalarında hata yaptığınızı belirleyin. Belki planlama eksikliği, belki de iletişim kopukluğu olabilir. Hatalarınızdan öğrendiğiniz her şey, gelecekte daha başarılı olmanıza yardımcı olur. Hatalar sadece öğretici değil, aynı zamanda yeni fırsatlar yaratır. Bazen hatalarımız bizi hiç beklemediğimiz yeni yollarla tanıştırır. Başarısız bir iş denemesi belki de size yepyeni bir kariyer yolunu açabilir. Unutmayın, her hata bir kapıyı kapatırken başka bir kapıyı açar. Önemli olan hatalarınızı kabul edip onlardan güçlenerek çıkmaktır. Hata yapmaktan çekinmemek ve bunu gelişim aracı olarak görmek için işte birkaç ipucu.
Herkes hata yapar. Kendinize karşı nazik olun ve hata yaptığınızda kendinizi cezalandırmayın. Hataların gelişimin bir parçası olduğunu kabul edin. Hata yapmayı öğrenmenin en iyi yolu küçük riskler almaktır. Küçük riskler alarak hata yapmayı deneyimleyin ve bu süreçte kendinizi gözlemleyin. Yaptığınız hataları başkalarıyla paylaşmak, onların da bu hatalardan ders çıkarmasını sağlar. Ayrıca hatalarınızı konuşmak, onları daha objektif bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olur. Hata yapmak, hayatta ilerlemenin ve öğrenmenin en önemli yollarından biridir. Hatalarımızı kabullenmek, onlardan ders çıkarmak ve hatta onları fırsata çevirmek bizi daha güçlü ve başarılı yapar. Unutmayın, hatalarınız sizi tanımlamaz. Onları nasıl ele aldığınız sizi tanımlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni hatalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.